Merhaba.
Nereden buldun beni?
Burası Bodrum yani. Yani kuş uçsa haberim olur.
Niye geldin peki?
İşte sabah öyle bir durum olunca gelip göreyim seni dedim.
Ateşin olayı beni çok gerdi. Ya böyle paranoyak oldum, her şeyden şüpheleniyorum falan.
Ne olacak Su Allah aşkına ya?
Suçlu musun sen?
Yo.
Öyle hareketler yapıyorsun da.
Ya nereden çıkarıyorsun hayatım? Abim bir şey yapıyor gelip bana patlıyorsun.
Ya bilmiyorum işte bu tip şeyler çok hızlı yayılır ya. İşte der ki bir arkadaşı varmış sana da ayarlayalım falan.
Ateş bir şey yapmadı ki neye ayarlayacak?
Ben söyleyeyim de.
Ya biz, sen ve ben hani diğerlerine benzer miyiz? Aynı kefeye koymasana.
O ne demek?
Yani bizim aşkımız büyük aşk. Aslı ile Ateş sadece çıkıyorlar.
Gömseydin.
Doğruyu söylüyorum, ne yapayım? Yani Aslı ile Ateş normal bir aşk yaşıyor ama biz neler atlattık.
Onlar da atlattı.
Bence işte öyle değil. Yani abim ve annen üzerinden düşünürsek bazı şeyleri hiç de kolay değil. Ya sen bana biraz güvensene.
Ne güzel konuşuyorsun sen ya. Bak ben bir şüphelendim şimdi senden.
Hoppala.
Ya bilmiyorum kelebek, Ateş bile böyle bir hataya düşüyorsa.
Ee?
Biraz raporlu gidelim.
O ne demek?
Ya işte beni daha sık ara, görüntülü konuşalım, fotoğraf falan at olur mu?
Olur. Olur tabii hayatım yani ben bu durumdan gerilecek biri değilim ki. Seve seve yaparım.
Tamam. Ferahlat için ben çok gerildim.
Aa, ferahlatırım tabii gel. Sen daraldın mı? Ya sen bana niye hiç güvenmiyorsun?
Kelebek?
Butterfly. Crazy boy.
Ne oluyor ya?
Aa, Sasha, Olga, Natalie.
Wow, still handsome.
Hmm.
What summer?
Party, yaramaz seni. Seni seviyorum.
Al işte, al.
Su, lütfen bari bak bunlar normal turist, bacasız sanayi. Su.
Sen o dumanda boğul kelebek.
Su lütfen ya.
Neyse seni döner.
Döner is finish ya. Su, su. Ya my life is going. Stop bacım, bir stop. God damn it ya. Su, su, su.